Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi benim iki üç tane sorunum var. Bunlarla alakalı sizlerden yardım rica edeceğim. Birincisi şu. WoW'da ben tasarım yaptım. Bakın mesela bundan önce bir iki el deneme yaptım. Ee, burada biriksin diye. Silah bıraktığımda silah buradan kendiliğinden yok olmuyor. Ee, veya malzeme fark etmiyor. İşte lazer bıraktım. Ölüp tekrar geldiğimde lazer burada oluyor. Diğer bir sorun, mesela burası ortak alan. Takımlar buraya geliyor. Dükkandan silah alınca elimdeki silahı bırakıyorum. Yine aynı oradaki muhabbetin aynısı. Bakın burada dükkan önü hep silah oluyor. Ve bu e, üç versus üç olduğu için e, her takımdan ikişer üçer kişi gelip buradan dükkandan silahını değiştirdiği zaman burası tamamen silahla doluyor. Yani silahı bıraktığımız zaman yerden yok olması gerekiyor. E, bunun ayarını bulamadım. Sizden yardım rica ediyorum. İkinci sorun da şu. Ben buraya öğe çıkartma cihazı koydum. Buraya üç tane silah ekledim. E, A V M, P doksan ve Groza ekledim. Şimdi bu elden önce bir iki el kendim e, bunu test ettiğim için bakın burada mesela A V M'yi alınca bir iki saniye sonra ardından Groza geliyor. Groza'yı alıyorsun, bir iki saniye sonra P doksan geliyor. Ama e, bunun tekrarlamasını yapmıyor. E, yani ben buradan Groza'yı aldım demin. Bakın şimdi P doksan'ı da aldım. Şimdi A V M'yi alıyorum. Bakın P doksan ve Groza, hatta A V M de, A V M yukarıdan geldi, bunun diğeri e, dükkandan alındı geldi. Tekrar çıkmıyor. Yani birer kere öğe çıkartıyor. İkinci, üçüncüyü çıkartmıyor. Ben istiyorum ki buraya aynen dükkan gibi düşünün. Her geldiğin zaman buraya oyuncu buradaki öğe çıkartma cihazında o üç ürünü tekrarlı olarak çıkartmasını istiyorum. Bununla alakalı yardımlarınızı rica ediyorum. Bir tanesi silahı bıraktığımızda veya herhangi bir envanter parçasını bıraktığımızda buradan yok olması. İkincisi de burada öğe çıkartma cihazı ekledim. Birer kere öğe çıkartıyor, tekrarını vermiyor. Konuyla alakalı desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.